Sevgili genç kardeşlerim, tercih edeceğiniz üniversitelerin ve bölümlerin sizi hayal ettiğiniz, yaşamak istediğiniz hayata götürecek olan bir araç olduğunu, hayatınızın amacı olmadığını lütfen unutmayın. Bu hayatta tek amacımız Allah'ın rızasını kazanmak, iyi insanlar olmak. Etrafınızda birileri size şunu söyleyecek. Kardeşim, bir yer yaz ve git. Nere olduğu önemli değil. Sakın bu fikre aldırış etmeyin. Belki kısa süreliğine bir yerlere giderek bir şeylerden kaçmış ve kurtulmuş olabileceksiniz. Ama gittiğiniz yerde mutlu olmanızın garantisi var mı? Bugün Türkiye'de sıralaması çok iyi olduğu halde, derece yapmasına rağmen Türkiye'nin en iyi üniversitelerini, birçok gencin hayali olan bölümleri kazanmış her sene binlerce üniversiteli genç kardeşim ya üniversitede kaydını donduruyor ya üniversiteyi bırakıp tekrar hazırlanıp başka bir bölüme geçmenin gayreti ve çabası içerisinde oluyor. Tercihlerinizi yaparken puanı yüksek diye bir yer yazmayın. Prestijli bir fakülte, prestijli bir üniversite diye lütfen tercihlerinize yer vermeyin. Ben gelmez diye yazmıştım ama geldi. Yıllardır nice genç kardeşimizin en büyük sıkıntılarından. Tercihlerinizde öncelikleriniz bölüm olsun, üniversite değil. Falanca şehrin üniversitesi çok güzel, sosyal ortamları harika, şehir muhteşem, benim mutlaka o üniversitede okumam lazım. Hayır, o üniversitenin sana uyan, mizacına uyan, kişiliğine uyan, hayallerine uyan bölümlerini tercih edeceksin. Yine sayısalda birçok kardeşimiz mühendislik istiyor. Mühendislik olsun neresi olursa olsun. Hayır kardeşim, mühendislik ama hangi mühendislik? Nokta atışı yapmanız lazım. Unutmayın kıymetli kardeşlerim. En iyi bölüm puanı yüksek olan bölüm değil. Sizin kişiliğinize, karakterinize, mizacınıza uygun olan bölümdür.